Îmân ve amel-i sâlih. Amel-i salih, sade namaz, oruçtan ibaret değil ki. Asker yetiştirmek amel-i salih. At bakmak, at. Cihatta lazım olacak at, tank. Bunların bakımını yapmak en büyük ibadet. Amel-i salih. Yarın dünyanın gavuruna neyle karşı duracaksın? İç savaş, dış savaş tehlikeleriyle karşı karşıyayız. Hiçbir şey yok. İki tane terörist, dağda eşkıya, külünü savururuz dediler. Bak baş edemiyorsun. Baş edemedin. Niye? Hadi içeride elli kaldı, yüz kaldı, hepsi bitti dedi. Ne elli kaldı be? Evet elli kaldı. Ama ellisi mecliste. ellisi mecliste. Anayasa Mahkemesi de ne yaptı? Herif H D P'den seçime girmiyor. H D P'nin beş yüz altmış milyon para öbür mahkemeler iptal etti. Adam bu partiden girmediği halde başka parti kurdu, Yeşil Sol bilmem ne. Gitti beş yüz altmış milyon Müslümanın parasını Anayasa Mahkemesi teröristlere verdi. Bu yakında oldu ya. La havle ve la kuvvete. Şimdi de Yargıtay kalktı. Anayasa Mahkemeleri hakkında, Mahkemesi hakkında suç duyurusu da bulundu. Devlet Bahçeli de çıktı. Başkanı hakkında terörist iması yaptı. Ne iması? Sarahaten ifade. Vaziyete bak ya. Bu durumda Gazze'ye sen nasıl yardım edeceksin? Yahudi'ye nasıl dur diyeceksin? Önce iman ve ameli salih. Bunu yapmadan, tevbe-i nasuhuyla Allah'a dönmeden, şeriata dönmeden, Kur'an'a dönmeden, bizi Allah yarattı ancak Allah yönetir. Allah'ın kanunları geçerli. Allah'ın ahkamıyla yönetilirsek biz ancak iflah oluruz.